Merhaba arkadaşlar. Bugün tavuk sote yapacağım. Öncelikle orta boy, küçüğe yakın bir soğanım var. Onları küçük küçük doğrayacağım. Evet, şimdi tavuğumu doğrayacağım. Şöyle yağlı kısımlarını ayıralım. Şimdi iki domatesim var. Onları rendeleyeceğim. İki tane tatlı biberim var. Bunlar da orta boy. Bunların bu şekilde çekirdeklerini çıkarıyorum.
Çok küçük ve ince bir şekilde doğruyorum. Bu biber hem lezzet katıyor hem de çok güzel bir koku veriyor bu tavuk soteye. Evet, tavama çiçek yağı ve zeytinyağı ekledim. Şimdi soğanla tavuğu birlikte kavuracağım. Hem tavuklarım mühürlenmiş olacak biraz. Şimdi rendelediğim domatesle küçük küçük doğradığım biberleri ekliyorum. Biraz da onların kavrulmasını istiyorum. Tuz ekliyorum. Çok az karabiber. Siz dilerseniz acı pul biber de ekleyebilirsiniz.
Şimdi bir kaşık salça ekliyorum. Biraz renk versin diye. Şimdi birazcık su ekleyeceğim. Yarım bardak, tam biraz fazla olacak. Şimdi kapağını kapatıp iyice pişip suyunu çekmesini bekleyeceğim. İyice kaynayınca karıştıralım. Altını kısalım ocağın. Kısık ateşte pişirmeye devam edelim. Tavuk sotem çok güzel pişti arkadaşlar. Biraz da sulu bıraktım. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Kanalıma abone olmayı, videoları beğenmeyi ve yorum yapmayı unutmayın. Hoşça kalın.